Selamun aleyküm. Bugün debbağlık mesleğinde ustasının yanında mesleğinin inceliklerini, ticaretin adabını talim edip iyice öğrenen, ahlak ve faziletiyle ustasının rızasını kazanan Osman Kalfa için ustası sizlerin huzurunda kalfasından hoşnutluğuyla ustalığa kabulünü onayınıza arz eder. Her kim ahi birliğine bağlı, bildiklerini iyi öğretir. Topluma faydalı insanlar yetiştirirse geçmişi ve geleceği hayrola. Pir piran, desturunuz var mı?
Davet edin, gelsinler. Oğul, ustalığa destur istersin. Mesleğindeki ehliyetini, el emeğin göz nuru olan kendi ürettiklerinde gördüm. Ustan seni övdü. Dünya ve ahiret işlerine kefil oldular. Ahiret işlerinde de seni dinini, diyanetini bilir söylediler, memnun olduk. Ey oğul, yolumuz varlığı kucaklamak, insan sevmektir. Çalışıp var gücüyle ülkesini, devletini yüceltmektir. Doğayı sevgiyle, ham maddeyi ölçülü kullanıp, israf etmeden, çevreyi kirletmeden kaliteli üretmektir. Bildiklerini şefkatle öğretmektir. Böyle eski büyükler, gönülden çalışmayı, severek üretmeyi, güzel ahlakla yaşamayı, emek, sermaye barışı, birlikte kalkınmayı, çalışan, çalıştıran, devlet, millet el ele evrende var olmayı öğretmektir evlat. Evet. Kadın anaya sözü verelim. Buyurun, nasihat sırası sizde.
Ben kalfamızın bundan sonraki